Arkan sablı. Koparasyon dön zetarı hazır. Bas.
Kür.
Bas sonra geri çık aldım Okay.
Kalkan. Kalkan.
Geri çık. Geri çık.
Kür.
Geceye hazır. Kür aldım kürünü.
Kür.
Tekon kasını aldım.
Ben işlerinde kaldım.
Geceye al des çık. Arkan zetarı.
Kür.
Aldım pardon kayı. Dön üstüme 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 üstüme.
Sen bende sen de.
Tepeye koş hazır. Torlu bas. Atamadı atamadı hazır.
Kür.
Torlu. Bas.
10 aldım bir.
Kavan sablı.
Kür.
Devam et. Bütün geri gidiyorsun.
20. Kür.
Dön. Aldım pardon kayı. Kobra şon kalktım. Dön arka zetarı. Dön arka zetarı. Hazır. Tepe. Torlu. Bas desin ben hazır. Al desi çık. Tekon kalma uğratın.
Kür.
Devam et. Yürü tekrar yukarı doğru. Z başlıyorsun.
Bizimkiler fena vuruyor lan.
En sağdakine hazır ol bir anda. Dön.
Hazır.
Mage solda sikim başla.
Malisli.
Öldü öldü hadi öldü.
Kavan sablı.
Max tek.
Atmadım. Öne torlu. Git var bir. Kavan torlu bas için aldım onu.
Kür. Rahat oyna yavrum. Rahat oyna. Kür gelmedi.
Devam et.
Küçül.
Kubi tek.
Beyler.